Herkese merhaba sevgili üçüncü sınıflar. Bugün sizlerle beş duyumuz konusunu işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, beş tane duyu organımız var. beş duyumuz var. Çevremizdeki nesneleri algılamamızı sağlayan beş tane duyu organımız var. Nedir bunlar? Göz, dil, kulak, burun, deri. Peki bunlarla nasıl algılıyoruz? Bunlar bizim algılamamızı nasıl sağlıyor? Örneğin benim elimde bir adet kırmızı kalem var. Ben bunun kırmızı olduğunu nasıl algılıyorum? Gözlerimi kapatmış olsam bunun kırmızı olduğunu algılayabilir miyim? Hayır. İşte burada gözümüz devreye giriyor arkadaşlar. Veya ben bunun bir kalem olduğunu gözlerim kapalı olsa nasıl algılarım? Gözünüzü kapattığınızda elinizdeki kalemi şu anda tutun. Ben şu anda parmağım boyanır diye ee, şey yapamayacağım arkadaşlar, dokunamayacağım. Ama gözümüzü kapatıp etrafına dokunduğumuzda bunun bir kalem olabileceğini hissedebiliriz. Hissetmek için de deri duyumuzu kullanırız diyoruz. Peki detayları neler arkadaşlar? Haydi bakalım detaylarından bahsedelim. Öncelikle çevremizde gerçekleşen olayları bizler duyu organlarımızı kullanarak algılarız. Nedir bu duyu organlarımız? Beş tane duyu organımız var arkadaşlar. Nedir bunlar? Birincisi gözdür. İkincisi kulaktır. Bunların sırası değişebilir. Üçüncüsü burundur. Dördüncüsü burun değil burun. Dördüncüsü arkadaşlar ağız değil bakın. Duyu organımız bizim dil, dilimiz. Ve diğeri de el değil, elimizi ve tüm vücudumuzu kaplayan neyimiz arkadaşlar? Derimiz. Neymiş? Beş tane duyu organımız. Haydi hep beraber tekrar edelim. Göz, kulak, burun, dil, deri. Bunları arkadaşlar ne yapıyoruz? Güzelce öğreniyoruz ve ne yapıyoruz? Hemen gözden başlıyoruz. Varlıkların rengini, şeklini, e, biçimini algılamamızı sağlayan duyu organımız bizim neyimizdir arkadaşlar? Gözümüzdür. Göz organımız gözümüzdür yazalım. Gözümüzdür. Bakın ne diyor burada Tonguç, Tongül'e? Saçlarının rengi ne kadar güzel Tongül. Gözlerini kapattığımız zaman saçlarının rengini görebiliyor muyuz? Örneğin elimdeki kalem. Bu kalem nasıl bir kalem? Uzun kalem, kısa kalem, yuvarlak kalem, ee, daha ne fazla ne diyebiliriz? Yeşil kalem. Bunların veyahut da keçeli kalem. Bunların hepsini bizler gözlerimiz sayesinde, görme organımız sayesinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Güzelce algılayabiliyoruz. Ve bizim görmemizi sağlayan şey nedir arkadaşlar? Tabii ki öncelikle sağlıklı bir göz. Bunu asla unutmayalım. Ee, ışık arkadaşlar. Işığın olmadığı ortamlarda görme olayını biz gerçekleşmez diyoruz arkadaşlar. Bakın loş ışıktan bahsetmiyorum. Hiç ışık olmayan yerde görme olayı gerçekleşmez. Böyle şöyle düşünün. Bütün şehirde elektrikler var. Akşam gece vakti bir anda bütün elektrikler kesildiği zaman ne oluyor? Kapkaranlık oluyor. Gözümüzün oradaki karanlığa alışması Biraz zaman alıyor. O ilk anda biz hiçbir şey göremiyoruz. Görme için ne gerekli? Işık gerekli diyoruz. Peki kulağa geldiğimizde çevremizdeki sesleri duymamızı sağlayan duyu organımız da bizim neyimizdir arkadaşlar? Kulağımızdır. Kulağımız bizim çevremizdeki sesleri algılamamızı sağlıyor. Kedi sesi, köpek sesi, tren sesi, sesleri ayırt etmemizi ve duymamızı sağlayan, algılamamızı sağlayan duyu organımız bizim kulağımız. Tonguç bakın yüksek sesle herhalde. Bakalım ne kadar yüksek sesle. Müzik dinliyor ve ne diyor? Hey arkadaşlar, bu müzik bir harika diyor arkadaşlar. Bakalım sizler de hangi müziklere harika diyorsunuz? Yorumlarda buluşabiliriz arkadaşlar. Peki buruna baktığımız zaman burun ne işe yarıyor arkadaşlar? Eve girdik, okuldan geldik. Merdivenlerden yukarıya adım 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 çıkıyoruz. Bütün apartmanı mis gibi bir kurabiye kokusu sarmış. Biz bunun görmeden ee, kurabiye olduğunu ya da evde bir şey piştiğini nasıl anlıyoruz arkadaşlar? İşte burun sayesinde. Çevremizdeki kokuların e, hepsini algılamamızı sağlayan nedir arkadaşlar? Burundur. Soluduğumuz havayı ısıtıp temizler ve bu da bizim neyimizdir? Hangi organımızdı yine? Burnumuzdu arkadaşlar. Burundur yazalım. Ee, burnumuzun içinde arkadaşlar küçük küçük kıllar vardır. Bunları da asla koparmamamız gerekir. Sebebini de birazdan ileride duyu organlarımızın sağlığı konusunda anlatacağız. Buradaki e, kıllarımız arkadaşlar bizim aslında e, aldığımız havayı temizleyip ciğerlerimize temiz oksijen çekmemizi sağlıyor diyoruz. Peki bir sonraki nedir? Dil. Besinlerin tadını algılamamızı yarayan duyu organımız nedir arkadaşlar? Dildir. E, dilimizin üstünde şöyle küçük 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 papillalar vardır arkadaşlar. Bu papillalar sayesinde de bizler neyi algılarız? Güzelce her şeyin kokusunu, şey koku diyoruz arkadaşlar, tadını, her şeyin tadını algılamamıza yarayan duyu organımıza da dil demiştik. Amanın bu ne acı biber böyle su diye Tonguç yediği biberin çok acı olduğunu bize gösteriyor değil mi? Arkadaşlar işte dilde de şöyle bir dil çizelim. Dilde bazı bölümler vardır. Bütün yediğimiz şeylerin tatları nasıl olabilir arkadaşlar? Mesela tatlı olabilir değil mi yediğimiz şey? Tatlıyı en yoğun hissettiğimiz yer dilimizin ucudur arkadaşlar. Dilimizin ucuyla en fazla tatlı tadı hissedebiliriz. Aynı zamanda diğer yerlerde ne var? Şuralarda arkadaşlar dilin ön tarafının yanlarında biz burada ne hissediyoruz? Ekşi tadı hissediyoruz arkadaşlar. Buralarda ekşi tadı hissediyoruz. Ekşi tadı daha yoğun hissediyoruz diyelim. Ekşi tadı daha yoğun hissediyoruz. Tam şu arada bir yerde de arkadaşlar ekşi ile tatlıyı birleştirelim. Tam şu arada ne var arkadaşlar? Burada da biz en çok tuzlu yediklerimizi hissedebiliyoruz. Tuzlu. Ama dilimizin kök tarafına geldiğimizde şöyle pembeyle yapalım. Pembeyle yapmayalım. Bu zaten pembe. Şöyle turuncu yapalım. Dilimizin kök tarafına geldiğimizde ise arkadaşlar burası Acıyı en fazla hisseden bölümdür. Diyelim ki bir acı biber yiyeceğiz. Önce dilimizin ucuna değdirdik. Eğer dilimizin ucu, bakın dilimizin ucu tatlıyı algılıyor. Değil mi? Tatlıyı daha yoğun hissediyor. Dilimizin ucunda bile bir yanma hissediyorsak o biber gerçekten çok acıdır demektir. Ama bu biberi hiç böyle dilimizin ucuna tatmadan direkt çiğneyip yutmaya kalkarsak arkadaşlar tam dilimizin arka kısmında ciddi bir yanma tadı alırız arkadaşlar. Çünkü dilin acı kısmını en yoğun hisseden bölüm neresi arkadaşlar? En arka kısmı. O zaman nasıl kodluyoruz? Tatlı, tuzlu, ekşi, acı şeklinde. Önden arkaya tatlı, tuzlu, ekşi, acı şeklinde kodluyoruz diyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Buradan da devam ediyoruz. Size ben burun ve e, hemen oraya geri gelelim arkadaşlar. Burun ve dille alakalı çok önemli bir bilgi söyleyeceğim, bilgi vereceğim. Bazen hasta olduğumuzda, grip olduğumuzda ne oluyor arkadaşlar? Koku alamıyoruz, yediğimiz şeylerin tatlarını alamıyoruz. Hatta korona gibi bir şeyi geride bıraktık değil mi? Covid on dokuz salgını vardı. Dediler ki tat ve koku kaybına sebep oluyor. Arkadaşlar tat ve koku kaybına sebep olması aslında ya kokuyu tamamen bizden alıyor ya tadı bizden alıyor. Biz grip olduğumuz zaman e, koku alamadığımız için o yiyeceğimiz besinin kokusunu bilmediğimiz için tadını da alamıyoruz. Yani dil ve e, tat alma organı dil ve burun arasında güzel ciddi bir ilişki var diyoruz. Peki geldik buraya deriye. Cisimlerin sertlik, yumuşaklık, sıcaklık ve soğukluk gibi özellik, özelliklerini algılamamızı sağlayan duyu organımız bizim derimiz. Bir de e, her zaman böyle el görürsünüz arkadaşlar. Deridir diyelim. El olarak e, kısıtlamayalım. Örneğin biz bacağımıza e, denize gireceğiz. E, denizin içinde böyle yürüdük yürüdük. Bacağımızın üstüne kadar denizde durduk. Orada böyle bir anda soğuk bir su geldiği zaman üstümüze biz ne yapıyoruz? Bacağımızda bile o soğukluğu hissedebiliyoruz. Ya da ne yapıyoruz arkadaşlar? E, denizde yürüyoruz dibinde. Ayağımıza böyle taş çarpıyor değil mi? O taşın sert olduğunu nereden hissediyoruz? Ayağımızın üzerindeki deriyle hissediyoruz. Bakalım Tonguç ne yapıyor? Senin ne kadar yumuşak tüylerin var öyle demiş köpeciye. Köpeğin yumuşak tüylerinin olduğunu, tüylerini böyle sevdikçe ısındığını nereyle hissediyoruz? Yine derimizle. Elimizle değil bakın. Elimizin üzerindeki, hatta şöyle göstereyim size bakın. Elimizin üzerindeki deriyle hissediyoruz diyoruz arkadaşlar. Bunu algılamamızı sağlayan duyu organımız da deridir diyoruz. Peki süper soruyla devam edelim. Ne diyor bize? Tabletiyle oyun oynayan Tonguç hangi duyu organını kullanmaz? Haydi bakalım hangisini kullanmıyor arkadaşlar?
Hoppa, kulak. Şimdi tabletinden sesler çıkıyor. Bu sesleri nasıl algılıyor arkadaşlar Tonguç? Tabii ki kulaklarıyla. Aynı şey dönmedi mi kırmızı başlıklı kızın hikayesine? Senin kulakların niye bu kadar büyük diyordu büyük annesine. Peki kulak kullanılıyor. Biz kullanmazı soruyoruz. Deri. Deriyi arkadaşlar bakın tableti tutması gerekiyor değil mi? Oyun oynayabilmesi için dokunması gerekiyor ya da hareket ettirmesi gerekiyor. O zaman deriyi de kullanıyoruz. Peki burun? Burnumuzu kullanmıyoruz arkadaşlar. Tabletin kokusunu almamıza gerek yok. Peki başka hangi duyu organımızı kullanıyoruz? Gözümüzü kullanıyoruz değil mi? Peki başka hangi duyu organımızı kullanmıyoruz? Dilimizi kullanmıyoruz. Tableti yemeye asla ve asla kalkmıyoruz arkadaşlar. Haydi tekrar eden soruyla devam edelim. Aşağıda verilen duyu organları ile görevlerini eşleştirelim demiş. Haydi eşleştirelim arkadaşlar. Cisimlerin sertlik, yumuşaklık gibi özelliklerini algılamamızı ne sağlıyordu? Bakın vuruyorum ben. Bu sertmiş ya diyorum. Nasıl algıladım sert olduğunu? Evet, elimdeki deriyle algıladım. Yani deriyle eşleştiriyorum. Çevremizdeki kokuları misler gibi kurabiye kokmuş dediğimizde burnumuzu kullanıyorduk. Varlıkların rengini, şeklini algılamamızı sağlayan neydi? Tonguç'un ne kadar güzel saçları vardı değil mi? Sarı sarı, yani gözümüzdü. Besinlerin tatlarını neyle alıyorduk? Dille alıyorduk ve çevremizdeki sesleri de yine kulağımızla duyuyorduk arkadaşlar. İşte aslında bu kadar kolay bir konu. Peki göz sağlığımız için neler yapmamız gerekiyor? Havlu, gözlük gibi eşyalarımızın temizliğine mutlaka ve mutlaka dikkat etmeliyiz ve mümkün olduğu kadar bunları tek başımıza kullanmalıyız. Örneğin arkadaşlar gözümüzde bazen e, hastalıklar olabiliyor. Ben gözüm, yüzümü, elimi yüzümü yıkadıktan sonra bu havluyla sildim ve astım yerine. E, annem geldi, annem de aynı havluyu sildi. O hastalık havlu aracılığıyla anneme bulaşabilir. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bu eşyalarımızın hem temizliğine hem de kişisel olmasına dikkat ediyoruz. Çok aydınlık ya da çok karanlık ortamlarda asla ve asla ders çalışmamaya çalışıyoruz. Gözümüzü ne yapıyoruz arkadaşlar? Yormuyoruz. Televizyon ve bilgisayarlara asla yakından bakmıyoruz. Çünkü bu bir süre sonra bizim göz sağlığımızı tehlikeye atar ve göz doktoruna gitmek zorunda kalabiliriz. Şiddetli ışığa çıplak gözle bakmamalıyız. Bunun en büyük örneği arkadaşlar güneş. Bakın güneş ne kadar da güzel parlıyor dediğimizde çıkarıp da böyle gözlerimizi direkt aa evet çok güzelmiş demememiz gerekiyor. Çünkü güneş ışınları yani şiddetli ışık bizim gözümüze zarar verebilir. Kitap okurken, ders çalışırken aramıza mutlaka ve mutlaka en az otuz santimetre kadar mesafe bırakmalıyız arkadaşlar. Peki kulaklarımızın sağlığı için neler yapmalıyız? Kış mevsiminde kulaklarımızı bir kulaklık yardımıyla olabilir. Mutlaka ne yapıyoruz arkadaşlar? Soğuktan koruyoruz ve gürültülü ortamlarda çok kalmıyoruz. Bunu biz şununla da bağlayabiliriz.
Kulaklıkla müzik dinlerken yüksek sesi asla kullanmıyoruz. Kulaklıkla çok yüksek sesli müzik dinlemiyoruz arkadaşlar. Çünkü kulağımıza zarar verir. Şiddetli ses duyduğumuzda ağzımızı açıyoruz ki oradan birbirini dengelesin ve kulağımıza asla ve asla sert cisimler sokmuyoruz. Kendi sağlığımız ve kulak sağlığımız için diyoruz. Peki burnumuzu ne yapacağız arkadaşlar? Burnumuzu nasıl koruyabiliriz? Ee, siperliklerle mi? Hayır. Yoğun kokunun bulunduğu ortamlarda durmayacağız arkadaşlar. Yoğun kokunun bulunduğu ortamlarda asla durmayacağız. Ve burun kıllarımızı koparmayacağız ki biz burun kıllarımızı koparırsak aldığımız oksijeni e, temizleyemez burnumuz. Çünkü o içindeki incecik kıllarla yapıyor bunu. E, bizim ciğerlerimize çok da temiz oksijen gitmeyebilir. Bu da bizim sadece burnumuzu değil bütün sağlığımızı tehlikeye atar. Tehlikeli olabilecek maddeleri koklamıyoruz asla ve burnumuzu arkadaşlar karıştırmıyoruz. Burnumuza sivri cisimler sokmuyoruz. Sigara içilen ortamlarda bulunmuyoruz. Eğer sigara içilen birini gördüğümüzde de mutlaka mutlaka bu senin sağlığına da benim sağlığıma da zararlı diyerek uyarıyoruz arkadaşlar. Çünkü bizler bilinçli öğrencileriz. Peki dil sağlığı için ne yapıyoruz? Kızarıklık, şişlik gibi bir durum olduğu zaman hemen doktora gidiyoruz ve asla ne yapmıyoruz arkadaşlar? İhmal etmiyoruz. Tehlikeli olabilecek maddeleri, yani her bulduğumuz maddeyi ağzımıza atmıyoruz. Tadına bakmıyoruz arkadaşlar. Ağız ve diş sağlığına önem veriyoruz. Diş hekimi kontrollerimizi de asla aksatmıyoruz. Dişlerimizi fırçalarken mutlaka dilimizi de fırçalıyoruz. Bu zaten bizim elimize yapışmaz. Dişimizi fırçalarken pıt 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 dilimizi dışarı çıkarıp hoppa onu da fırçalayabiliriz. Aşırı sıcak ve aşırı soğuk besinlerde tüketmiyoruz dil sağlığımız açısından. Peki derimizi nasıl koruyacağız? Haftada iki üç kez banyo yapmalıyız arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka. Ellerimizi her zaman yıkamalıyız. Şimdi siz bilgisayardasınız. Şu an bunları izliyorsunuz. Bazen telefondan, bazen tabletten izliyorsunuz. O tableti bir sürü kişi tuttu. O tableti tutan kişilerin elleri temiz miydi? Örneğin gün içinde alışveriş yapıyoruz, para kullanıyoruz. Bu parayı tutan kişilerin elleri temiz miydi? Bilmiyoruz. Bu yüzden ne yaparsak yapalım ellerimizi sürekli bol sabun ve suyla yıkıyoruz. Tehlikeli maddelere dokunmuyoruz arkadaşlar. Tehlikeli maddelerden uzak duruyoruz. Kesici ve delici aletleri mutlaka mutlaka bir büyüğümüz varken kullanıyoruz. Asla ve asla kesici ve delici aletleri tek başımıza kullanmıyoruz. Vücudumuzu da aynı şekilde aşırı sıcak ve aşırı soğuktan da koruyoruz deri sağlığımız için. Peki doğru yanlışlarımıza güzelce bakalım arkadaşlar. Haydi birlikte yapalım. Kulağımızı sert cisimlerle karıştırmamalıyız. Evet, karıştırmamalıyız. Bu doğrudur.
Bir kalemle burnumuzu karıştırabiliriz. Öğretmenim bakın bu elinizdeki kalem hiç de sivri değil diyebilirsiniz. Hayır arkadaşlar, burnumuzu asla karıştırmıyoruz. Burnumuzu suyla temizliyoruz arkadaşlar. Ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri tadabiliriz. Hayır, asla ve asla tadamayız. Bu ne olduğunu bilmediğimiz maddeler bizim midemize kadar zarar verebilir arkadaşlar. Güneşe çıplak gözle bakabiliriz. Hayır, asla ve asla bakamayız arkadaşlar. Ne demiştik? Şiddetli ışığa çıplak gözle bakamayız ve burnumuzdaki kılları koparmamalıyız. Bu doğrudur arkadaşlar. Çünkü neden? Burnumuzdaki kıllar bizim temiz oksijen almamızı sağlıyordu. Haftada bir kere banyo yapmalıyız. Hayır, kaç demiştik? iki veya üç demiştik arkadaşlar. Kulaklığımız varsa yüksek sesle müzik dinleyebiliriz. Hayır arkadaşlar, kulaklığımız varsa yüksek sesle müzik dinlemiyoruz. Yüksek sesle müziği ne kulaklığımızla ne kulaklıksız hiçbir şekilde yüksek sese maruz kalmıyoruz arkadaşlar. Doğru olanları ve yanlış olanları işaretlediğimize göre bizler bugün neler öğrendik? Haydi bakalım, duyu organlarımızdan bahsettik. beş duyu organımız vardı. Dil, göz, deri, kulak ve burun da arkadaşlar. beş tane duyu organımız vardı. Ve bu e, duyu organlarımızın sağlığı için neler yapmamız gerektiğinden bahsettik. Haydi bakalım, hala beğenmediysek beğen butonuna basıyoruz ve kanalımıza abone oluyoruz. Ne yapıyoruz? Sonrasında evet ödüllü sorumuzu cevaplıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.